Çığır açan bilimsel keşiflerden nefes kesen müzik bestelerine kadar, tarih, sürekli odaklanmanın gücüyle olağanüstü şeyler başaran bireylerin örnekleriyle doludur. Bu bireyler, zamanlarının büyük bir kısmını tutkularına ve projelerine adadılar. Onların hikayeleri, odaklanmanın ve kararlılığın ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Deha ile eş anlamlı bir isim olan Albert Einstein, fizikteki devrim niteliğindeki görüşlerini uzun süreler boyunca derinlemesine konsantre olma yeteneğine bağlamıştır. Einstein, evrenin sırlarını çözmek için saatlerce, günlerce, hatta yıllarca çalıştı. Onun bu derin odaklanma yeteneği, modern fiziğin temellerini atmasına yardımcı oldu. Olağanüstü besteci Mozart, dünyanın en güzel melodilerinden bazılarını müzik düşüncesi dünyasında kaybolarak yaratmıştır. Mozart'ın müziği, onun derin konsantrasyonunun ve yaratıcı dehasının bir yansımasıdır. Her nota, onun zihnindeki müzikal yolculuğun bir parçasıdır. Radyoaktivite araştırmalarında öncü olan Marie Curie, yoğun bir şekilde odaklanarak iki Nobel ödülüne layık görülmüştür. Curie, laboratuvarında geçirdiği uzun saatler boyunca radyoaktivitenin doğasını anlamak için büyük bir çaba sarf etti. Onun bu kararlılığı, bilim dünyasında devrim yarattı. Zaman ve disiplin bakımından birbirinden ayrılan bu parlak beyinler, ortak bir noktayı paylaşıyorlardı. Odaklanmalarını geliştirme ve zihinsel enerjilerini hedeflerine yönlendirme yeteneği. Bu yetenek, onların başarılarının temel taşıydı. Her biri, kendi alanlarında derinlemesine çalışarak büyük başarılar elde etti. Başarıları yalnızca yeteneğin değil, zaman içinde uygulanan özverili, odaklanmış çabanın sonucuydu. Bu çaba, onların hayallerini gerçeğe dönüştürdü. Her biri, kendi alanlarında derinlemesine çalışarak büyük başarılar elde etti. Derinlemesine konsantre olma yeteneğinin mistik bir hediye değil, bilinçli çabayla geliştirilen bir beceri olduğunu anladılar. Bu beceri, onların başarılarının ardındaki gizli güçtü. Her biri, odaklanma yeteneklerini geliştirerek büyük işler başardı. Yaşamları, potansiyelimizin kilidini açmanın ve büyük şeyler başarmanın anahtarının odaklanma olduğunun güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Onların hikayeleri, odaklanmanın gücünü ve önemini vurguluyor.
Her biri, kendi alanlarında derinlemesine çalışarak büyük başarılar elde etti. Bugünün hızlı tempolu dünyasında odaklanma yeteneği her zamankinden daha değerli. Teknolojinin ve sürekli değişen bilginin dünyasında odaklanma yeteneği başarı için kritik bir beceri haline geldi. Bu yetenek, modern dünyada başarılı olmanın anahtarıdır. Sürekli olarak dikkatimizi çekmek için yarışan bilgiler, bildirimler ve dikkat dağıtıcı unsurlarla karşı karşıyayız. Bu dikkat dağıtıcı unsurlar odaklanma yeteneğimizi zayıflatabilir. Ancak bu unsurları yönetmeyi öğrenmek başarı için kritik bir beceridir. Gürültüyü dışarıda bırakıp tek bir göreve konsantre olma yeteneği bir süper güçtür. Bu süper güç daha kaliteli iş üretmenizi sağlar. Ayrıca karmaşık sorunları çözmenize ve yeni becerileri daha hızlı öğrenmenize yardımcı olur. Daha kaliteli iş üretmenizi, karmaşık sorunları çözmenizi ve yeni becerileri daha hızlı öğrenmenizi sağlar. Bu yetenek, modern dünyada başarılı olmanın anahtarıdır. Her biri, kendi alanlarında derinlemesine çalışarak büyük başarılar elde etti. İster akademik mükemmellik için çabalayan bir öğrenci, ister yeni bir girişim başlatan bir girişimci, ister yaratıcı bir tutkunun peşinden koşan bir sanatçı olun, odaklanma yeteneği başarı için şarttır. Bu yetenek, onların başarılarının temel taşıydı. Her biri, kendi alanlarında derinlemesine çalışarak büyük başarılar elde etti. İlerlemenin itici gücü ve anlamlı işlerin üzerine inşa edildiği temeldir. Odaklanma yeteneği, büyük başarıların ardındaki gizli güçtür. Bu yetenek, modern dünyada başarılı olmanın anahtarıdır. Odaklanma, başarı için her zaman önemli olsa da, dijital çağ benzeri görülmemiş zorluklar ortaya koyuyor. Günümüzde, dikkatimizin dağılmasına neden olan pek çok unsur var ve bunların başında akıllı telefonlar geliyor. Bu cihazlar, hayatımızın her anında yanımızda ve sürekli olarak dikkatimizi çekmeye çalışıyorlar. Sürekli bildirimleri, bağımlılık yapan sosyal medya platformları ve sonsuz bilgi akışı ile her yerde bulunan akıllı telefon, odaklanmanın baş düşmanı olarak ortaya çıktı. Her an elimizin altında olan bu cihazlar, dikkatimizi sürekli olarak böler ve bizi önemli işlerimizden uzaklaştırır. Bu cihazlar dikkatimizi dağıtarak derin, anlamlı işlerle uğraşmayı zorlaştırıyor. Önemli bir projeye odaklanmak istediğimizde bile akıllı telefonlarımızın cazibesi bizi sürekli olarak bölüyor ve verimliliğimizi düşürüyor. Akıllı telefonlarımızın bip sesleri ve titreşimleri, zevk ve ödülle ilişkili bir nörotransmitter olan dopaminin salınımını tetikler. Bu, beynimizde bir ödül mekanizması oluşturur ve bizi sürekli olarak telefonumuzu kontrol etmeye iter. Bu, anlık tatmin döngüsü yaratır ve başka bir şeye odaklanmamız gerektiğini bilsek bile, cihazlarımızı kontrol etme dürtüsüne direnmeyi zorlaştırır.
Bu döngü, dikkatimizin sürekli olarak dağılmasına ve verimliliğimizin düşmesine neden olur. Bu sürekli dijital dikkat dağınıklığı, bilişsel yeteneklerimiz üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Dikkat sürelerimizi azaltır, çalışma belleğimizi bozar ve derin düşünme kapasitemizi azaltır. Bu durum, hem kişisel hem de profesyonel yaşamımızda ciddi sorunlara yol açabilir. Dikkat sürelerimizi azaltır, çalışma belleğimizi bozar ve derin düşünme kapasitemizi azaltır. Bu durum, yaratıcı düşünme ve problem çözme yeteneklerimizi de olumsuz etkiler. Sonuçlar, düşük verimliliğin ötesine uzanır. Aynı zamanda artan stres, kaygı ve bunalma duygularına yol açarak zihinsel sağlığımızı da etkiler. Bu sürekli dikkat dağınıklığı, uzun vadede zihinsel yorgunluğa ve tükenmişliğe neden olabilir. Akıllı telefon bağımlılığının pençelerinden kurtulmak, odaklanmamızı yeniden kazanmak ve daha tatmin edici yaşamlar sürmek için çok önemlidir. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşam kalitemizi artırabilir. Bilinçli çaba, disiplin ve cihazlarımızla sınırlar koyma istekliliği gerektirir. Bu sınırları belirlemek, dikkatimizin dağılmasını önlemek ve daha verimli çalışmak için gereklidir. Bu teknolojilerin bağımlılık yapan doğasını anlayarak ve olumsuz etkilerini azaltmak için stratejiler uygulayarak, dikkatimizin kontrolünü yeniden kazanabilir ve gerçek potansiyelimizin kilidini açabiliriz. Bu, daha dengeli ve tatmin edici bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. İnovasyonun odaklanma ve üretkenlik üzerine geliştiği Silikon Vadisi'nin kalbinde, en iyi performans gösterenler akışın gücünden yararlanmak için teknikler geliştirdiler. Bu teknikler, sadece iş hayatında değil, kişisel yaşamda da büyük fark yaratabilir. Bir göreve tamamen dalma ve zahmetsiz bir üretkenlik duygusu ile karakterize edilen bu derin konsantrasyon durumu, odaklanmış çalışmanın kutsal kasesidir. Akış durumuna ulaşmak, zamanın nasıl geçtiğini unutturur ve yapılan işten büyük bir tatmin sağlar. Yazılım geliştirmeden tasarıma kadar çeşitli alanlardaki uzmanlar, akışa elverişli bir ortam yaratmanın önemini fark ettiler. Bu ortam, yaratıcılığı ve problem çözme yeteneklerini artırır. Çevremizin, rutinlerimizin ve hatta zihinsel durumumuzun odaklanma yeteneğimizi derinden etkileyebileceğini anlıyorlar. Bu nedenle çalışma alanlarını dikkatlice düzenlerler ve günlük rutinlerini optimize ederler. Temel ilkelerden biri dikkat dağıtıcı unsurların ortadan kaldırılmasıdır. Bu, daha temiz ve düzenli bir çalışma alanı yaratmayı içerir. Bu, görsel dağınıklıktan uzak özel bir çalışma alanı yaratmayı, elektronik cihazlardaki bildirimleri susturmayı ve gereksiz sesleri engellemeyi içerir. Ve kesintileri en aza indirmek için meslektaşlar veya aile üyeleriyle sınırlar koymayı içerir. Bu sınırlar, odaklanma süresince kesintisiz bir çalışma ortamı sağlar.
Bir diğer önemli husus ise farkındalık ve meditasyon pratiğidir. Bu uygulamalar zihni sakinleştirir ve odaklanmayı artırır. Bu teknikler zihnin sürekli gevezeliğini susturmaya, odaklanmayı iyileştirmeye ve duygusal düzenlemeyi geliştirmeye yardımcı olarak zorlu işler sırasında ortaya çıkan kaçınılmaz streslerle başa çıkmayı kolaylaştırır. Ayrıca uzun vadede zihinsel sağlığı da destekler. Silikon Vadisi'nin en iyileri ve en parlakları bu teknikleri günlük rutinlerine dahil ederek üretkenliklerini en üst düzeye çıkarır ve olağanüstü sonuçlar elde eder. Bu, onların sürekli olarak yenilik yapmalarını ve sektörde lider konumda kalmalarını sağlar. Çevremizi bilinçli olarak şekillendirerek ve odaklanmış bir zihniyet geliştirerek, olağanüstü işler üretme potansiyelimizin kilidini açabileceğimizi gösteriyorlar. Bu, sadece iş hayatında değil, kişisel yaşamda da büyük başarılar elde etmemizi sağlar. Dikkat dağıtıcı dünyamızda bir odak kalesi inşa etmek, pratik stratejileri zihniyet değişikliğiyle birleştiren çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Derin çalışmayı destekleyen bir ortam yaratmak ve sürekli dikkati teşvik eden alışkanlıklar geliştirmekle ilgilidir. En yoğun odaklanma zamanlarınızı belirleyerek başlayın. Her birimizin doğal enerji ve uyanıklık ritimleri vardır. En odaklanmış hissettiğiniz zamanlara dikkat edin ve en zorlu görevlerinizi bu dönemler için planlayın. Ardından dikkat dağıtıcı unsurları acımasızca ortadan kaldırın. Telefonunuzdaki ve bilgisayarınızdaki bildirimleri kapatın. Cazip sosyal medya sitelerinden kaçınmak için web sitesi engelleyicileri kullanın ve kesintisiz zamana ihtiyacınız olduğunda meslektaşlarınıza veya ailenize bildirin. Farklı odaklanma teknikleri deneyin. Odaklanmış çalışma aralıkları ve kısa molalar arasında geçiş yapan Pomodoro tekniği popüler bir seçimdir. Diğerleri, belirli görevler için belirli zaman blokları ayırdıkları zaman kutulama ile başarı bulurlar. Önemli olan, sizin ve çalışma tarzınız için en uygun olanı bulmaktır. Unutmayın, bir odak kalesi inşa etmek bir varış noktası değil, devam eden bir süreçtir.